Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kralla sahura yakın bir gezinti yapalım dedim. Ha, bu arada arkadaşlar ee, o kız, kızana gittiğim yer biliyorsunuz. Ee, eğer isterseniz ee, yorumlara belirtin. Bozo, Haydut ve Panzer'le kızana gidelim mi? Ee, yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, yorumdan ziyade e, beğenileri bastırın arkadaşlar. Güzel bir beğeni alalım. Ondan sonra Bozo, e, Haydut ve Panzer'le e, kızana gidelim. E, acaba farkımız ne olacak? Yani Bozo olayın içine girince e, nasıl bir fark çıkacak ortaya? Ona bakacağız. E, bakalım. Yani Kurt Bey e, gerçekten yanından ayrılmıyor. Yani destek de vermiyor diğerlerine. O da sıkıntı. Gerçekten de hiç sevmediğim bir huyu arkadaşlar. Babuşlar. Babuşlar. Elleme oğlum, elleme. Bu da kızan mı ne acaba? Gel. Küçük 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 küçük. Yok yavrum, bu erkek herhalde. Şimdi Bozo dediğim gibi olaya dahil olduğunda e, Panzer'in e, hareketleri biraz daha etkili olacak. Zaten etkili Panzer. E, hiç sıkıntı yok, gidiyor. E, ne, ne kadar büyük köpek olursa olsun, eke köpek olursa olsun e, giderini yapıyor. Hatta dalsa dalacak yani. Ee, ama Bozo geldiğinde Bozo'yla beraber olduğunu bildiği için, yani yanında kralın olduğunu bildiği için e, biraz daha forsa artacak, öyle söyleyeyim. Biraz daha şeyli olacak, e, özgüvenli olacak. Aferin benim bacıma lan. Babuş. Gel bakayım, seni de seveyim, gel. Senin Senin suratın, şeyin, kulağın iyileşmiş herhalde. Gel, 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 gel. Geçen e, panzerle haydu, şey, e, hançerle karşılaştığımız köpek arkadaşlar. Kafası iyileşmiş. Bunu boğmuşlardı herhalde.
Yarın e, dediğim gibi nasip olursa Bozo'yu e, götürdüğümde Bozo'yu e, mekana doğru indirmeyeceğim. E, yukarıya bir yere bağlayacağım arkadaşlar. E, hani Kurt Bey'le falan sıkıntı yaşamasın diye ben aşağıdan e, haydutla e, panzeri e, açacağım ve yukarı çıkacağım. Tekrardan Bozo'yu açacağım. E, o esnada zaten e, yabancı köpekleri görecekler. E, sıkıntı yaşamayacaklar kendi aralarında. E, geçenki olaya da e, hani değinmek istemiyordum ama yine de bir söyleyeyim. E, zaten beni severler. Seven arkadaşlarımız e, genelde e, takılma öyle şeylere diye söylüyorlar. Haklılar. Ben de takılmak istemiyorum. Sadece söyleyeyim. E, şimdi ben e, geçenki Bozo'nun Kurt Bey'e gel oğlum. Gel bakalım şöyle gidelim gel. Geçenki Bozo'nun Kurt Bey'le e, kavgasında e, ben evden atılan çıktığımda arkadaşlar Bozo'yu ben avutmaya çalıştım ama yani e, kaçtım. Ben dedim herhalde beni bulamaz. E, içeriye tıkamadık arkadaşlar. Bozo'nun huyunu biliyorsunuz. E, yani şeyini e, nasıl söyleyeyim, bağlanacağını veya benim gideceğimi bildiği için imkanı yok. Yakalayamıyoruz arkadaşlar. Ee, ve kaçtım. Tamam, Bozo'dan gö- görünürden kayboldum. Ama bir de baktım ki gel geliyor abi. Dedim yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Ee, şöyle bir şey de var. Dedim Bozo ellemez. Öbürleri zaten zincirde. Ee, zaten Bozo da elleme, ellemedi arkadaşlar. Kim elledi? Yani kim başlattı? Kurt Bey başlattı. Şşt. Evet. Yani Kurt Bey başlatmasaydı emin olun Bozo dalaşmazdı arkadaşlar. Ben Bozo'nun huyunu biliyorum. Kurt Bey dalaşınca Bozo girdi. Yani olay öyle oldu arkadaşlar. Ee, yani bazı arkadaşlar aynı kasıtlı götürmüşsün gibi e, şeyler yazmış. E, zaten şöyle bir şey de var arkadaşlar. E, bu, bu da benim köpeğim yani. Me, benim mekanıma her yere benimle gelebilir. E, yani bunların kavgası da olabilir. Her şey olur yani. Dediğim gibi takılmıyorum aslında da. E, laf açılmış gene bir söyleyeyim dedim. Babuşko. Elleme oğlum, elleme dürzü. Babuşlar, babuşlar.
Gel, gel usul usul gidelim, gel Bozo. Gel. Dondum ben, dondum, gel. Vallahi dondum şuna. Ana, anamın kara lastikleriyle geldim arkadaşlar. <laughs> Benim ayakkabılar ıslanmıştı. Anamın kara lastiklerini giydim geldim. Hadi gidelim oğlum, gel. Gel gel, vallahi üşüdü ellerim bak. Dürzü. Yarın seni kızana götüreceğim. Hadi lan Bozo, yine iyisin. Babuş. Gideceğim lan kızana. Değil mi oğlum? Hadi bir de kazın da gel oğlum. Büyüğünü mü yapacaksın, küçüğünü mü yapacaksın? Büyüğünü yapacak. <laughs> Bugün acayip yağmur yağdı yine. Hava soğudu. Aferin benim bacıma lan. Aslan benim oğlum lan. Baboş. Baboş. Aferin benim oğluma lan. Aslan paşam benim. Gel. Gel hadi gidiyor gel. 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 Bozo. Gel. Gel oğluma gel. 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 Bozo. Gel seni de seveyim gel. Gel. Gel lan. Bunlar da beni takip ediyor arkadaş. <laughs> Bu işte. Gel seni bir seveceğim gel. Gel sen gelip gidiyorsun ya öyle yarıma geliyorsun dur. Heh, aferin sana. Seni de seveyim ama Bozo gelmeden sevmem lazım. Aferin sana. Sana da aferin bak. Kafası iyileşmiş. Kafası iyileşmiş dürzünün. Babuşlar, babuşlar. Fazla bu tarafa gelmeyin yalnız. Bozo sıkıntı yapar. Oğlum gelmeyin diyorum, gelmeyin bak. Bozo sıkıntı yapar size. Gelmeyin, gelmeyin. <laughs> Hayır oğlum hayır, gel, gel. Sakin olun. Arkadaşlar geziyor oğlum, gel. Gel paşam. Aferin size. Bakın ileriden bir U dönüşü var. Oradan dönüyorsunuz aşağı gidiyorsunuz ha. Evece gelirseniz vallahi Bozo sıkıntı yapar. Gel. Gel paşam. Aferin benim oğlum lan.
Bak, hayır hayır oğlum, hayır hayır hayır. Aferin size. Şuna bak, bir köpek daha gittik, iki köpek daha kazandık. <laughs> Aferin size lan. Babuşlar. Hav hav da hav hav. Hav hav da hav hav. <laughs> Gel. Gel gel gel. Babacık babacık babacık. Şu da arkayı kollayıp duruyor öyle. <laughs> Babuşlar babuşlar babuşlar. Şunları bir koşturayım mı arkadaşlar? <laughs> Kral. <laughs> Babuşlar, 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 babuşlar. <laughs> Vallahi geliyorlar arkadaşlar. Belki bozo gönderir ya bu tarafa. Gelsinler bakalım. Hey boş. Baboş. Baboş. Bak bak bak. Bak da sevilmeye hasretler. Baboş. Ola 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 ola. Ola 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 ola. Nasıl mutlu oluyorlar arkadaşlar. Bak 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 bak. <laughs> Hoppa. Babacık babacık babacık. Sahura da az kaldı arkadaşlar. Baboş. Baboş. Bozo. Sana arkadaş getirdik oğlum bak. Doğuşma. Hah, burada sabahca oturun, oynayın, zıplayın. Tamam mı? Ha? Hem babuş. He? Bozo Bey. <laughs> Bunlar. İyi, ben ev, eve geldim uşak. Siz ne uğraşacaksınız? Ha? Uf.
Ben dedim ya Bozo bu tarafa koymaz. Ha, Bozo beraber oynayın, yatın oğlum. Muhabbet edin, sohbet edin. <laughs> Boğuşmayın, tamam mı? <laughs> Oh. Boş. Geri geri gidiyorum. <laughs> Geri bas. Evet. Kral mahallesine çöktü. <laughs> Siz de dediğim gibi usul usul kaçın oğlum. Bak ben içeri giriyorum. Ayran da olmaz. <laughs> İçeriden Junior var ya arkadaşlar, Junior çıktı. Bak. Aferin lan sana. Bozo kral adamsın lan. Vallahi kral adamsın. İnanın gerçekten Bozo çok karakterli ve adaletli bir köpek arkadaşlar. Gerçekten de kolay kolay dalmaz. Bakın burada başka bir köpek olsun bunları harcardı yani. Ee, yani orada demek istediğim misal Kurt Bey eğer Bozo'ya dalmasaydı Bozo emin olun dalmazdı arkadaşlar. O yüzden e, biraz e, Bozo nasıl söyleyeyim aynı geri vites yapmış gibi durur. Ama hayır Bozo, Bozo. Bak sadece korkudur arkadaşlar. Ellemez de. Boş. Aferin benim paşama lan. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara ve beğenilere bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bak Junior. <laughs> Bak bak bak. Junior. Boş. <laughs> Bak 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 bak. Bozo geliyor lan. Bozo geliyor lan. Ey. Ey. Tamam. Bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.